Bildiğiniz gibi, Sefirin Kızı dizisinin eski kadın başrol oyuncusu, Neslihan Atagül'den üzücü bir haber gelmişti. Bu üzücü haber ise, hızla kilo kaybı yaşayan Neslihan Atagül'ün, bilinmeyen bir hastalığını ortaya çıkarmıştı. Bunun akabinde, doktorların geçirgen bağırsak sendromu teşhisi koyduğu Neslihan Atagül'ün, on gün rapor aldığı da belirtilmişti. Daha sonrasında ise, Neslihan Atagül hastalığı yüzünden Sefirin Kızı dizisinden ayrılmak zorunda kalmıştı. Öte yandan, Söylemezsem Olmaz programının sunucusu ve yorumcusu Seren Serengil, Neslihan Atagül hakkında şok bir iddia ortaya atmış bulunmakta. Peki, Söylemezsem Olmaz programının sunucusu ve yorumcusu Seren Serengil, Neslihan Atagül hakkında ortaya attığı bu iddia neydi? İşte, biz de bu videoda ünlü oyuncu Seren Serengil'in Neslihan Atagül için sarf ettiği o sözlerini sizler için derledik. Ama, bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Hatırlarsanız, bir iki hafta önce çekimleri Muğla'da yapılan, Sefirin Kızı dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'den, hayranlarını üzecek bir haber gelmişti. Gelen ifadeler arasında, doktorların geçirgen bağırsak sendromu teşhisi koyduğu Neslihan Atagül'ün, on gün rapor aldığı belirtilmişti. Durum böyle olunca, Neslihan Atagül, sağlık problemleri nedeniyle başrolünde yer aldığı Sefirin Kızı dizisinden ayrıldığını açıklamıştı. Bununla birlikte, Söylemezsem Olmaz programının sunucusu ve yorumcusu Seren Serengil, ünlü oyuncu Neslihan Atagül hakkında yaptığı yorumla, Neslihan Atagül'ün hayranlarının tepkisini çekmişti. Üstelik, Söylemezsem Olmaz programının sunucusu ve yorumcusu Seren Serengil, Neslihan Atagül hakkındaki açıklamasıyla, magazin gündemini de sallamış bulunmakta. Sefirin Kızı dizisinde, Engin Akyürek ve Uraz Kaygılaroğlu ile başrolde yer alan Neslihan Atagül, geçtiğimiz günlerde rahatsızlanması nedeniyle, on gün rapor almış ve çekimlere ara vermişti. Ünlü oyuncuya, geçirgen bağırsak sendromu teşhisi konulmuştu. Üstelik, Neslihan Atagül'ün, sağlık sorunları yaşadığı ve hızla kilo kaybettiği de belirtilmişti. Peki, Söylemezsem Olmaz programının sunucusu ve yorumcusu Seren Serengil, güzel oyuncumuz Neslihan Atagül hakkında ortaya attığı bu iddia neydi? Geçtiğimiz günlerde, sağlık durumuyla ilgili konuşan güzel oyuncumuz Neslihan Atagül, artık daha iyiyim, şu anda dinleniyorum, kendimi çok yormayacak şeyler yapmaya çalışıyorum, açıklamasında bulunmuştu. Neslihan Atagül'ün bu açıklamasının ardından, Söylemezsem Olmaz programın yorumcusu Seren Serengil, hastalığı yüzünden diziden ayrılma kararı alan Neslihan Atagül'ü hedef alarak ağır ithamlarda bulunmuştu.
Söylemezsem Olmaz yorumcusu Seren Serengil, biraz dinlenmeye ihtiyacım var açıklamasını yapan Neslihan Atagül'ün, etik dışı davrandığını ve hastalığını bahane ederek projeden ayrıldığını iddia etmişti. Ayrıca, Neslihan Atagül setlerdeki tempoya dayanamadığı için, projedekilerle kavga ettiğini ve işi bırakmak istediğini, ama Sefirin Kızı dizisinden ayrılınca tazminat ödemek zorunda kalan, Neslihan Atagül'ün tazminat ödememek için hastaneden rapor aldığını da iddia etmişlerdi. Hatta, Söylemezsem Olmaz yorumcuları, yirmi sekiz yaşındaki güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'ü, Çakal Carlos benzetmesi dahi yapmışlardı. Bunun akabinde, Söylemezsem Olmaz yorumcusu Seren Serengil'in, Neslihan Atagül hakkında iş terbiyesi yok ve hastalığı düzmece miydi, şeklinde yorumlar yapması, sosyal medyada büyük tepkilere de neden olmuş durumda. Öte yandan, yaşam kalitesi ciddi derecede etkilenen Neslihan Atagül'ün, yaşadığı bu hastalıkla ilgili, internette araştırmalar da çoğalmış bulunmakta. Peki, güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'ün geçirdiği, geçirgen bağırsak sendromu hastalığı nedir ve geçirgen bağırsak sendromu belirtileri nelerdir? Merak edenler için, bu konuya hemen açıklık getirelim. Bildiğiniz gibi, bağırsak hücreleri arasındaki sıkı bağlar filtre görevi görür. Bu şekilde oluşturulmuş filtreye benzer yapı, bağırsaklardan kana sadece besin öğelerini, su ve vitamin mineralleri gibi yararlı bileşenlerin geçmesine izin vermektedir. Yani, sindirim sistemimizin en önemli parçası olan bağırsaklarımız, vücuda giren tüm besinler için filtre görevi görmektedir. Üstelik, vücudumuzdaki besinleri sindirme, parçalama ve emilimini sağlayan bağırsaklar, bitişik şekilde de dizilmiştir. Ama maalesef, normalden daha geçirgen hale gelen bağırsaklar sebebiyle kana yararlı bileşikler ile birlikte tam olarak sindirilmemiş besin öğeleri, zararlı organizmalar veya toksinler de karışabilmektedir. İşte, bu sıkı bağların bozulması sonucunda, geçirgen bağırsak sendromu hastalığı meydana gelmektedir. Bunun sonucunda da, çeşitli metabolik bozukluklar da meydana gelmeye başlamaktadır. Böylelikle, son dönemde hızla kilo kaybeden güzel oyuncumuzun, bir süredir bağırsak hastalığıyla mücadele ettiğini de öğrenmiş olduk. Videomuzun sonuna gelirken, biz de buradan Neslihan Atagül'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Videomuzu izledikten sonra, güzel oyuncumuz Neslihan Atagül için geçmiş olsun dileklerinizi, yorum kısmında mutlaka bekliyoruz. Ayrıca, yorum kısmında kullanıcı adınızın yanında özel bir rozet bulunmasını, bildirim önceliği ve yorumlarda emoji kullanabilme gibi bazı özelliklere erişmek istiyorsanız, aşağıdaki katıl butonumuza tıklayıp, bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.